233 yıllık banka tek bir adam yüzünden battı. Nick Leeson. Nasıl mı? İşte detaylar. Barings Bank, İngiltere'nin en eski bankasıydı. Kraliyet ailesinin bankası olarak bilinir, güvenin sembolüydü. 1992'de genç bir trader, Nick Leeson, Singapur şubesine atandı. Leeson, yasa dışı işlemler için gizli bir hesap açtı. 88.888. Bu hesapta devasa kayıpları saklıyordu. Ancak kazançlar o kadar etkileyiciydi ki kimse sorgulamadı. 1995'te Osaka borsasında büyük bir deprem oldu. Leeson'ın yaptığı riskli işlemler bu depremle büyük kayıplar verdi. Zararlar gizlenemeyecek kadar büyüdü ve Barings Bank iflas etti. Barings Bank'ın çöküşü finans dünyasına büyük bir ders oldu. Kontrolsüz riskler dev bir imparatorluğu tarihe gömdü. Bu olaydan çıkarılacak ders ne? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla finansal skandal için bizi takip edin.